Gerçekten mi?
Abi iyice salla, iyice salla. Gel oğul, gel oğul.
Böyle alıp koşuyorlar, ipe çıkıyorlar, bilmem ne, biliyorsun değil mi onları? Akşam olduğu zaman ne yapıyor?
Kütahya Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü olarak bugün ilimizde Eskişehir Polis Okulu'ndan getirmiş olduğumuz emniyet kemeri simülasyon aracını Valilik Vazo Meydan'da kurmuş olduk. Vatandaşlarımızı emniyet kemerinin önemi hakkında bilgilendirmek için özellikle kemer takmayan vatandaşlarımıza yönelik eğitim çalışmalarımız devam etmektedir. Vatandaşlarımız bu konuyla alakalı olarak kendilerine çok faydalı olduğunu belirtmekteler bize. İnşallah bundan sonra tüm vatandaşlarımızın kemer takmasını temenni ediyoruz ve bu şekilde denetimlerimiz ve eğitimlerimiz süreç boyunca devam edecektir.
Hissettin bir emniyet kemeriyle simülasyon aracını denedin.
Yani yani gerçekten takmasaydım tepe taklat gidiyordum yani. Direkt yani ölüm herhalde takmayınca.
Araç sürücü müsünüz?
Efendim?
Araç kullanıyor musunuz?
Evet.
Sürücü müsünüz? Kullanıyor musunuz emniyet kemerini normal şartlarda?
Evet. Evet tabii ki. Yani çok direkt böyle beyniniz akıyor yani dönerken.
Ama
Yani bu sayede emniyet kemerinin önemini daha iyi anlamış oldum. Araç sürücüsüyüm ama bu sayede de anladım emniyet kemerinin önemini.
Emniyet kemeri, emniyet kemerinin öneminden bahsediyor. Yani emniyet kemerini taktım. Herhangi bir e, kafamı çarpmadım, bir yere bir şey yapmadım. Yani sizlerin de takmasını tavsiye ediyorum.